Değerli arkadaşlar merhabalar. Çekişmeli konulara yine hoş geldiniz. Bugün falcılığa bakacağız. Bir arkadaş sordu, falcılık ya da fala bakmak günah mıdır? Tabii ki bu başlık altında medyumculuk, artık büyücülük ve cincilik de konularını koyabiliriz. Yani bu konular bizim için sakıncalı mıdır imanlı olarak? Bir zamanlar Diyarbakır Kilisesi'nde hizmet ederken neredeyse her gün birileri kilisemize gelip bir muska yapmamızı istiyordu. Ne için? İşte sıkıntıları oluyordu. İşte belirli bazı yerlere gittikleri zaman işte ancak işte papaz bu büyüyü bozar derlerdi. Dolayısıyla bize başvuruyorlardı. İşte siz çözer misiniz, siz bakar mısınız, siz işte bir muska yazar mısınız? Ve hep onlara söylediğimiz şuydu. Bakın arkadaşlar, burası Tanrı'nın evi değil mi? Evet. Siz bir kiliseye geldiniz. İsa Mesih'in mekanıdır burası. Şimdi biz Tanrı'nın mekanında iblisin işini mi yapacağız? Ya ama işte ne olacak abi, işte lütfen bir şeyler yazın, bir şeyler yapın. Yani insanlar tabii ki çaresiz. Ama hep bunun altını çizmeye çalışıyorduk. Yani biz Tanrı'nın çocuklarıysak, Tanrı'nın hizmetini yapıyorsak biz nasıl iblisin işini yaparız? Çünkü kutsal kitaba göre falcılık, cincilik, muska, medyumculuk ve benzeri iblisin işleridir. Evet, açık ve net burada cevabını almışsınız zaten ama nasıl biliyoruz bunun şeytan işleri olduğunu? İşte Rabbin sözüne dayanarak. Yani fal ilk nerede geçiyor kutsal kitapta? Eski Antlaşma'da, Yaratılış kitabında bakıyoruz. İşte orada Yakup'un kayınpederi vardı. Onunla bayağı bir sorun yaşamıştır. Ve kayınpederi ile bir sıkıntı yaşadıklarında artık hani doğrusu yanlışı nedir derken orada okuyoruz. Lavan fala baktı. Ve oradan bir sonuç aldı. Yakup ise fala bakmadı. O doğrudan Tanrı'ya danıştı. Zaten aradaki fark bu. Fala bakmak demek açıkçası iblise danışmak. Tabii ki bunu yapan kişi bunu bu şekilde söylemez. Onlara göre işte oradan buradan yani ruhsal bazı güçlerden haber alarak bir şeyler bildirmeye çalışıyorlar ama emin olun bütün o karanlık perdelerin arkasındaki güç iblistir ve ona hizmet eden kötü ruhlardır, cinlerdir. Şimdi Kutsal Kitabın içinde bununla ilgili çok örnek var ama net ayetler de var. Mesela Levililer 19. bölümünde şu sözleri okuyoruz. 26. ayet diyor ki kehanette bulunmayacaksın, falcılık yapmayacaksın. Kehanette bulunmak demek hani peygamber gibi davranmak, işte medyum gibi davranmak, işte ben biliyorum gelecekte ne olacağını ben sana bildirebilirim. Tabii ki bunu yapan kişiler ne yapıyorlar? Gerçekten geleceği biliyorlar mı? Hayır. Zaten Yeşaya kitabında okuyoruz. Çok net bir ifadeler var orada. Diyor ki ancak ve ancak Tanrı geleceği bilir. Ama iblis ve iblise hizmet edenler tabii ki güzel tahminler yürütebilir. Daha da kötüsü, Geleceği bilmediklerinden dolayı bazen bir şeyler söyleyip de yaptırabilirler. Mesela bir falcı, bir medyumcu, bir cinci diyebilir. İşte önümüzdeki hafta ya da önümüzdeki ay içerisinde şöyle şöyle bir olay başına gelecek. Aa, gerçekten mi? Eve gittiğinde bakıyorsun ki zaten tedirgin oluyorsun. Hemen böyle paniğe kapılıyorsun ve iblisin de elinden gelir o gibi olayları gerçekleştirmek. İşte bu yönden özellikle iblise bu yönden danışmak, falcılık yapmak ve cinlere başvurmak kesinlikle çok ama çok tehlikeli bir şey. O yüzden Rabbin sözü yasada okuyoruz. Defalarca bunu yasaklıyor. Diyor kesinlikle cinlere bu şekilde danışmayacaksın. Çünkü gerçekten olan budur aslında. Mesela başka bir örnek var Sayılar kitabında. Balaam isminde bir peygamber ortaya çıkıyor. Bilemeyiz tabii ki tam olarak nasıl bir geçmişi var ama sanki Tanrı'yı tanıyordu uzaktan da olsa. Ama Balak diye bir kral vardı orada ve İsrail halkını lanetlemek istedi. Balam'ı çağırdı. Dedi ki Balam sen zaten ünlü bir kehanetçisin, bir medyumsun. Gel işte şu halka böyle bir lanet oku. Ve okuyoruz işte orada Balam ne yaptı? Biraz da Tanrı'ya danıştı, biraz da fala baktı ve kafası iyice karıştı. Ve aslında günün sonunda istediğini yapamadı. Evet, lanet okutmadı Rab ona. Ama adam ne yapıyordu? Fala da bakıyordu. Dolayısıyla gerçekten orada işlerin karıştığını görebiliyoruz. Tekrar bir Rabbin sözüne bakarsak, yasanın tekrarı 18. bölümüne bakarsak orada yine net bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Diyor ki 10. ayet, yasanın tekrarı 18-10. Diyor ki aranızda oğlunu ya da kızını ateşte kurban eden falcı, büyücü, muskacı, medyum, ruh çağıran ya da ölülerin ruhlarına danışan kimse olmasın. Bu gibi işlere başvuran, bu gibi işlerin içerisinde olan günün sonunda iblisle iş yapmış oluyor. Belki kendisi farkında olmayabilir ama bir yerlerden haber alıyor, bir şeyler hissediyor, bir şeyleri görüyor ama bunlar Tanrı'dan değil, emin olabilirsiniz. Bunlar iblisten gelen haberler, bilgiler ve o kişi belki başta çok böyle güçlü gibi hissetse de günün sonunda onlara esir olur gider. Ve onlara başvuran kişiler de esaretine dahil olurlar. O yüzden Rabbin sözü diyor ki bu işleri yapmayacaksın. Bunları yapan putperestlerdir, pagan insanlardır. Tabii ki aramızda günümüzde biraz da insanlar bunu çağdaş bir kılığına sokmaya çalışıyorlar. Hani ya bir eğlencesine bir gidelim bakalım falcı ne diyecek. Ha falcı orada ilginç ilgilerini çeken bir iki şey söyleyince bakıyorsun insanlar bir yerden sonra bağlanmaya başlıyor. Ve hep geri gitmeye ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü artık biraz da inandılar ya. Yani orada bir iki söz böyle tutturmaya başlarsalar da bu yetiyor insanları bağlamak için.
Ve ne oluyor ilerleyen süreçte? O kişi Rab'be danışmak, başvurmak yerine daha çok falcılar, işte cinciler ve bu gibi insanlara sürekli başvuruyor. Yani bu insanları Rab'be, Tanrı'ya yaklaştırmak yerine daha da uzaklaştırıyor. Çünkü Tanrı'nın falcılıkla, medyumculukla, cincilikle asla bir ilişkisi olmaz. Evet, yani orada onlara başvurduğunuz zaman bir taraf seçmiş oluyorsun. Tanrı'ya değil de iblise danışmış oluyorsunuz ve bu oldukça tehlikeli bir durum. Şimdi Kutsal Kitap'ta bununla ilgili başka örnekler de var. Mesela 1. Samuel kitabına geldiğimizde Filistinlerden bahseden bölümlerde okuyoruz orada. Onlar fala bakarlardı. İşte ondan yani kendilerine göre ilahlarından haber almak için bir şeyler danışmak istediklerinde falcılara bakarlardı ve giderlerdi. Ama Rabbin sözü bunu kesinlikle yasaklıyor. Yeri geldiğinde mesela İsrail'in ilk kralı Saul bu hatayı yaptı. Aslında yanlış olduğunu biliyordu ve falcıları ve falcılığı da yasakladı. Evet, hepsini kovdurdu İsrail'den. Ama bir yerden sonra Saul kendisi Rab'den aslında uzaklaştığı için baktı ki Rabbin sesini duyamıyor. Evet, Rab'be danışıyorsa da biz bir cevap alamadığı için gidiyor bir tane falcı buluyor. Ve ondan aslında ilginç bir şey istiyor. Bunu 1. Samuel ve 28. bölümünde okuyoruz. Çok ilginç bir olay. Falcı tabii ki ona söylüyor. Bak seninle konuşmamam lazım. Zaten kral bunu yasakladı. Tabii ki kral orada kral olarak gelmedi. Böyle bir farklı bir kılıkla geldi. Dedi ki ya bir şey olmaz. Ben sana zarar vermeyeceğim, söylemeyeceğim de. Ve orada Samuel'in ruhuna danışmasını istiyor. Tabii ki Samuel, eskiden peygamber olan Samuel ölmüştür. Ve orada ilginç bir şey yaşanıyor. Danıştığı zaman Samuel gerçekten çıkıp konuşuyor ona. Ve Rab adına konuşuyor ve ona diyor ki Saul sen yarın bu saatlere kadar yaşamayacaksın. Öleceksin. Saul orada kendinden geçiyor. Yani Rab aslında bu falcılık aracılığıyla, bu kötü olay aracılığıyla doğru bir mesaj iletmişti. Bu bir istisnaydı. Normalen Rab böyle konuşmaz. Ama madem ki Saul buna başvurduysa, madem ki Saul gerçekten bu yola girdiyse Rab orada ona cevabını veriyor. Ve gerçekten bunun istisna olduğunu nereden biliyoruz? Orada zaten falcı kadın şok oluyor. Yani orada Samuel'in ruhunun yükseldiğini görünce diyor ki şaşırdı kadın. Çünkü normalde böyle değildi. Yani falcılık, işte medyumculuk, oradan bir şeyler görür, bir şeyler duyar ama burada kadının gördüğü olağan durumun çok dışındaydı. Rab müdahale etti ve Rab orada bir şeyleri konuşturdu. Aynen Balaam'ınki örneğinde olduğu gibi. Balaam normal fala bakardı ve sahte bir peygamber olarak orada işini yapardı ama Rab ağzına kendi sözlerini koydu ve onu konuşturdu. Evet, Falcılar, medyumcular bir şeyleri görüyorlar mı? Kesinlikle görebiliyorlar. Ama gerçekten ölmüş bir insanın ruhunu görebiliyorlar mı? Rabbin sözüne göre hayır. İnsan bir kere yaşadığı gibi bir kere ölüyor ve o ölmüş olan kişinin ruhu zaten Sheol denilen bir yerde, onlar Rab'den uzak bir yerlerde yargılanmak üzere hapsediliyorlar. Onların oradan çıkmaları, ortalıkta gezmeleri, insanlara görünmesi mümkün değil. Ancak ne olabiliyor? Cinler onlar gibi davranabiliyorlar. Mesela bir örnek vermek gerekirse hatırlıyorum. Bizim çocukken babam bu hikayeyi bize anlattı. Bir tane beyefendi vardı. Kiliseye gelmeye başladı. İman etti ve bir süre sonra bir durumdan rahatsız olup da babama başvurdu. Babama dedi ki ya Mark Bey, biliyorsunuz benim annem yıllar öncesinde vefat etti. Ama biliyor musunuz ben onu çok eskiden beri, yani vefat ettiğinden sonra ara ara görüyorum. Benim odama gelip beni ziyaret ediyor ve konuşuyoruz. Bu doğru mu? Bu gerçekten <laughs> olması gereken bir durum mudur? Babam bunu tabii duyunca dedik hayır. Biliyor musun orada seni ziyaret eden annen değildir. Annen ölmüşse o artık buralarda değildir. Ölülerin ruhları böyle ortalıkta gezmezler. Seni ziyaret eden annenin kılığına girmiş kötü bir ruhtur. Ve seni bu yönden kandırmaya çalışıyor. Gerçekten mi dedi? Evet, bu akşam geldiği zaman sen ona bunu söyle. Ve İsa Mesih'in adıyla onu reddet. Beyefendi gitti evine. O akşam yine o kötü ruh geldi annesinin kılığında onu ziyaret etti. Ve bizim imanlı arkadaş dedi ki bak sen benim annem değilsin. Sen numara yapıyorsun, beni kandırmaya çalışıyorsun, kafama farklı farklı düşünceler sokmaya çalışıyorsun. Sen gerçek değilsin demesiyle oradaki annesinin kılığına girmiş olan kötü ruh kendini gösterdi ve ona bir anda böyle saldırmaya çalıştı. Ama imanlı arkadaşımız orada İsa Mesih'in adıyla defol git demesi üzerinde o kötü ruh gitti. Ve bir daha onu rahatsız etmedi. Evet, kötü ruhlar bu şekilde de insanları ziyaret etmeye çalışabilir, bir şekilde onları ikna etmeye ve farklı yönlendirmeye çalışabilir. O yüzdendir ki Rabbin sözü bunu yasaklıyor. Bu bir oyundur. İblis insanlarla oyun oynuyor. Gerçekten bir şey görüyorlar, bir şeyler yaşıyorlar. Doğru ama onlara yaşatılan şeyler yalandır. Yalandır. Zaten Rabbin sözüne bakarsanız nerede falcılık geçerse hep yalan haberler deniyor. Evet, çünkü onlar İblis adına konuşuyor ve en büyük yalancı İblistir. Rabbin sözüne baktığımız zaman yine İncil'e geldiğimizde falcılıkla ilgili bir örnek daha var. O da Elçilerin İşleri 16. bölümünde. Diyor ki Pavlus ve Silas o sırada Filipi kentine geldiler ve orada müjdeyi paylaşıyorlardı. Ama ilginç bir şeyle karşılaşıyorlardı. Elçilerin İşleri 16. bölüm diyor ki şöyle, diyor ki bir gün biz dua yerine giderken Karşımıza falcılık ruhuna tutulmuş köle bir kız çıktı. Bakın nasıl tarif ediyor? Falcılık ruhuna tutulmuş. Yani o falcılığın arkasında ne vardır? Kötü bir ruh vardır. Evet, kadın ya da kız burada bir şeyler anlatıyor. Gelecekle ilgili, insanların hayatlarına ilgili bir şeyler söylüyor. Sonuçta kötü ruhlar birçok şey biliyor, birçok şey görebiliyor. Senin özel hayatından bana bir şey bildirebiliyor. Ben de bunu söylediğimde sen de bunu nasıl bildi bu kişi? Zaten bunu bilen kişi değil, ona haber ileten kötü ruhtur. Dolayısıyla bu falcılık ruhuna tutulmuş kız ne yapıyordu? Diyor ki bu kız gelecekten haber vererek efendilerine bir hayli kazanç sağlıyordu. Demek ki insanlar, bir takım insan bu kızı tutmuşlar ve işletiyorlardı. Yani bir, çok affedersin, bir fahişeyi işletir gibi bu falcılık ruhuna tutulmuş kızı böyle işletiyorlardı. Ondan bir hayli para kazanıyorlardı. Pavlus'u ve bizleri izleyerek bu adamlar yüce Tanrı'nın kullarıdır diye sesleniyordu. Bu kız arkalarında kalkıp sürekli sataşıyordu onlara. İşte onlar böyledir, onlar şöyledir. Pavlus bunu tabii ki günlerce diyor, sürdürdü bunu bu kız. Sonunda bundan çok rahatsız olan Pavlus arkasına dönerek ne diyor? Ruha, yani kızın içindeki kötü ruha İsa Mesih'in adıyla bu kızın içinden çıkmanı buyuruyorum diye buyruk verdi. Kötü ruh hemen kızın içinden çıktı. Evet, falcılığın arkasında demek ki ne var? Kötü ruhlar vardır. Pavlus bunu burada hemen saptıyor, hemen tespit ediyor ve o ruhu kovuyor. Peki sonucunda ne oluyor? Kızın efendileri kazanç umutlarının yok olduğunu görünce Pavlus'la Silas'ı yakalayıp çarşı meydanına yetkililerin önünde sürüklediler. Bir sürü iftira attılar ve hapise atırdılar. Olay neydi? Günün sonunda olay nedir biliyor musunuz? Paradır. İnsanlar bunu para için yaparlar. İnsanlar para için ruhlarını iblise satıyorlar. Tabii gençler ilk başta bir merak uğruna böyle atılıyorlar. Hadi biraz cinleri çağıralım, bakalım ne oluyor. Aa, bir ses duyduk. Ya da işte bir zamanlar başka başka oyunlar vardı. İşte hani kalem dönüyor mu? İşte başka böyle Ouija tahtaları gibi. Hani oyun sanıyorlar, eğlencesine yapıyorlar. Ama sonra bir bulaşıyorlar, daha kurtulamıyorlar. O kötü ruhlar onlara musallat oluyor. Hayatlarını işgal etmeye başlıyor. Gerçekten de öyledir. Yani insan bu gibi şeylere girerse ateşle oynuyor ve kesinlikle yanacaktır o insan. O yüzden Rabbin sözü diyor ki bilin ki bu gibi şeylerin arkasında kesinlikle kötü ruhlar vardır. Ve öyle bir duruma geliniyor ki insanlar artık bunu paraya, ticarete döndürmeye çalışıyor. Nice falcılar bunun için yapıyorlardı. Hani en başta söylediğim gibi kilisemize gelen birçok kişi muska istiyordu. Biz onlara diyorduk bakın arkadaşlar lütfen muska değil, Biz sizin için dua edelim. Ve kesinlikle özgür olursunuz. İçinizdeki kötü ruhlar ya da durumunuz neyse sizleri bırakacaklar. Sizler özgür olacaksınız. Hayır hayır istemiyoruz. Biz muska istiyoruz. Ay, bakın muskayı boş verin. Yani biz sizin için dua edelim. Yani biz iblise danışmak yerine Tanrı'ya başvuracağız. Tanrı gerekeni yapacaktır eğer ona güvenirseniz. Hayır hayır biz muska istiyoruz deyip hemen dönüyorlar. Zaten kilisemizin arka tarafında büyücü bir kadın vardı. Ve kadın bundan bir hayli para kazanıyordu. Birçok dairesi vardı. Bunu ticarete çevirdi. Ama oraya giren çıkan herkes esirdi. Ve hiçbiri günün sonunda kurtulmuyordu. Daha da o işin içine batıyorlardı ve gerçekten köle olarak hayatlarını sürdürüyorlardı. Şimdi kardeşler, kısaca söyleyebiliriz ki evet, falcılık, muskacılık, medyumculuk ve bütün bunlara benzer işler iblisin işleridir. İblisin oyunları ve taktikleridir. Bunlardan mümkün olunca uzak kalın. Eğer bulaştıysanız bir kilise önderinize başvurun, söyleyin lütfen bana yardım edin. Benim için dua edin. Kurtulmak istiyorum. Mesih'in adıyla bunlara karşı çıkabilirsiniz ve sizden defolup kaçacaklar. Çünkü onlar Rabbin huzurunda duramazlar. Günün sonunda neden bu günahtır? Yani günah demek ne demek? Günah demek bizim için zararlı olan şeyler. Tanrı bunu neden yasaklıyor? Çünkü bize zarar getirecektir. Ayrıca Tanrı ne istiyor? Kendisine bel bağlayıp ona güvenmemizi istiyor. Biz bu gibi oyunlara başvurduğumuz zaman Tanrı'ya değil de artık başka şeylere güvenmiş oluyoruz, bel bağlamış oluyoruz. Rabbin sözü ne diyor? Siz Yüce Tanrı'yı kıskandırmaya mı çalışıyorsunuz? Evet, bunu yaptığınız zaman kesinlikle Yüce Tanrı'ya karşı geliyorsunuz. Onu kıskandırmaya çalışıyorsunuz. Sanki Rab sen yapamadın, sen duamı işitmedin, sen gerekeni yapamadığın için ben işte şuraya bir oraya başvurayım. Bu çok tehlikeli. Evet, Rabbi bu şekilde denemeyeceksiniz diyor Rabbin sözü. Çünkü gerçekten bu sizin için zarar olup dönecektir. Başka sorularınız olursa kardeşlerim, bu gibi böyle çekişmeli konular olursa lütfen yazın. Fırsat buldukça Rabbin sözüne dayanarak cevap vermeye çalışacağız. Esenlik dilerim.